Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce bir saniye önce bir trade yaptım. Normalde şey yapacaktım. Direkt ekran kaydedicisinden şey video çekecektim fakat öyle yapmak istemedim. Çünkü bu kanala, tabletimdeki kanala atacaktım. Şu araba buradan çekilirse. Tamam, şöyle geçelim. Kimsenin olmadığı bir yer yoksa göremezsiniz. Şey yapıyoruz. Inventory'mi tanıtıyorum. Param bu şekilde gördüğünüz üzere böyle. Yeni bir güncelleme geldi bu arada. Bir dakika, mouse nerede? Tamam. Bu açtım, inventory'mi açtım. Gift yerinde hiçbir şey yok yani. Gift hiç almadım. Sonra böyle oyun toyslarım var. Ben size şöyle göstereyim. Şöyle Ultra Rare. Böyle bir kendimizi uçurtan oyuncak var böyle Ultra Rare. Böyle sonra bu var. Bu da Ultra Rare, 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 Uncommon iki tane böyle vesaire şeylerim var. Burada bir tane de toka var. Evet. Sonra geldik bakalım. Arabalara. Arabalarda böyle Ultra Rare arabam var. Müg bu araba. Bir araba. Bu araba. Şöyle. Müg yani. Az önce bir saniye önce aldım bu arabayı bu arada. Bir saniye diyebilirim yani. Çok değerli bu araba arkadaşlar yani. Öyle değerli bir araba ki. Sonra böyle bir tane, iki tane patenim var. Üç tane böyle rare şu var işte. Sonra bu bayağı pahalı. Bir tane arabam var uncommon. Şu foodlarda gösterdiğim şeyde. Hatta daha göstermedim. Videonun sonunda göstereceğim. Şöyle foodlarım var. Şöyle aşağı kaydırabilirsem. Çok değil. Stroller. Da bunlar var. Rare. Şu da bir şeyden gelmişti. Bu da common. Bu herkese verilenden. Hayır ya, yanlışlıkla petleri açtım bu arada. Çok özür dilerim. Şöyle pet wear'larım var. Petler. Şöyle bir neon catim var. Bunu bir saniye önce aldım. Neon. Şu an gece olsun bir şey yapacağım. Göstereceğim. Neon yani. Çok tatlı. Şöyle biraz karanlık bir yere geçmem lazım. Neon oldu. Bir dakika, parmağım gözüktü. Neon oldu, burada daha çok anlaşılıyor bakın. Gördünüz mü? Sonra böyle bir Ultra Rare Lunar Ox'um var. Şöyle. Lunar Ox. Bunu da trade'de aldım. Otter var. Bu var. Puma var arkadaşlar. Puma şey değil aslında. Şey değil. Çok yani common bir pet yani. Değerli değil bu arada. Bu da common. Çok değerli değil ama. Ocean Egg olduğu. Bir dakika. Benim bir dakika arkadaşlar. Benim şeyim çarpıldı. Ne oluyor sana? <laughs> Arkadaşlar bana ben kendime şöyle şu an. Bu ne böyle? Bir dakika. Yarısı gitti dedim, bir dakika. Ne oluyor sana, çarpıldı arkadaşlar. Neyse siz boş verin arkadaşlar. Ben bunu kullanmayacağım da. Kirin var arkadaşlar. Kirin'i biliyorsun. Kirin de çarpıldı sandım. Şöyle bir Kirin'im var. İnternet kötü. Tabii ki de unicorn'um var. Böyle. Chocolate Labrador var. Hayır canım, şu an olmaz. Şöyle. Bu arada benim ilk neon petim. Çok tatlı. Çok tatlı. Chocolate Labrador. Şöyle basıp tutayım. Ve Netch Fox var tabii ki de. Bak ben sana bir bak bak gördün mü? Bak bende de varmış. He? Bak bir dakika. Ne koyacak? Ben de sana neon cat koyacağım. Anlaşıldı. Unicorn. Sen de unicorn var ya, görmedin mi? Tamam. Bak değer bence yani. Hayır. Hayır.
No diyorum, gidiyorum. İstemiyorum vermek. Senin onun vardı gördüyseniz. Sonra işte Snow Cat'im var. Daha catlerim falan var. Bu kadar petlerim. Petlerim az bence. Evet. Yine pet ay, şey, şu kız da önüme geçip duruyor. Yani böyle bir inventory'm var. Yani o yani petin yani o kızın bakın unicorn'u var. Benden niye unicorn istiyor bunu anlayamadım ben. İstemiyorum. Unicorn vermeyeceğim sana. Normalde arkadaşlar ben bu videoyu şey çekecektim. Ha, şey çekecektim. Normal bilgisayardan uygulamadan çekecektim fakat vazgeçtim. Böyle daha kolay geldi. Tamam, <laughs> neyse. Evet, şu an dress up'a giriyorum. Dress up'ta şu ya alanlarda işte bir dakika mouse'um şurada. Böyle şeylerim var. Arkadaşlar bu bismillah. Ha, o videoyu beğendiyseniz ve like atmayı unutmayın işte. Bye.